Halam uyuyor işte.
Vay teyzemin oğlu vay. Belalım, belalım, belalım. Bayram abim benim. Eyvallah. Bunlar hep senin sayende oluyor ha. Şimdi tabii. Bak geliyorum, milleti birleştiriyor. Vallahi bak kaynaştırıyor.
Bahane oluyor.
Vallahi billahi. Sinan Usta'ma bak benim be. Vay benim kızım da benim köftemi yapıyor.
Dolan şöyle, dolan, dolan, dolan.
Yakışıklı. Tabii buralarımız çok iyi. Ayrı bir teyze oğlumun malikanesi. Vay bak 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 bak. Bura teyze oğlum yaşlı ha. <laughs> Aha bacım da geldi. <laughs> Oy oy oy. Ay ay ay. Heh. Tek. Can can bunlar can. Vur vur Sinan Usta. Bir daha vur bakayım bir. Nasıl oldu Sinan Usta, bir bakayım bakalım bir vur. La bu kelle midir nedir bu nedir böyle ya. Aha. TT geldi, güzellik geldi güzellik. Vay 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 vay. Anam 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 şunlara bak şunlara. Oy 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 oy.
Ben şuraya oturayım mı?
Sen otur oraya.
Şarj aleti yok mu bizde?
Şey var ya.
Bizim şarj aletimiz yanımızda mı?
Nasıl şarj aleti?
Tamam bizim var ya işte biraz verelim.
Nasıl şarj aleti?
Power bank.
Nerede hani? Hani nerede?
Şarj aleti nasıl?
Can, kayıttayız arkadaşlar, haberiniz olsun.
Enişte çantada var. Büyük getir onu.
Hey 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 hey.
Yenge. Et.
Vay vay. Teyze oğlumun malikanesi. <laughs> Vay. Otur Güllü. Otur oraya Fedai'nin yanına ya. Fedai'nin yanına otur. İkisinin ortasına otur. Oraya otur oraya. Hep birlikte. Vay le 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 vay le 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 vay le le le. Çorum'un güzelleri. Tamam ben can kurban.
Ha. Sazımızı da al ustam, sazımızı da al elimize.
Aa, çok güzel saz çalarım bak ha.
Vay le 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 le, vay le le. Vay vay yavrum vay. Aşık Bayrami. Hadi. Canlara bak canlara. Ay maşallah maşallah. Karılı kocalı bin kere maşallah. Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun abi.
Vay maşallah maşallah aslan bunlar. Hadi. Vay vay le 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 vay le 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 le. Vay abla sus. Vay vay. Oo.
Bu sevda
Ver kız.
Ya benim muradım ver.
Vay le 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 vay le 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 vay le le le. Bu da ömrüm.
Ya beni öldür Allah.
Vay ya aşığımızı görüyorsunuz işte ya. Adam belini kırıyor, sazın belini kırıyor.
Çok dertli çalıyor. Değiştirek mi ikimiz? Sen yoksa ben bunu bırakayım.
Vay le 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 vay le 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 vay le. Benimki de acılı olsun. Hadi abla.
Oraya acı biber götüreceğim.
Abla.
Ben askere gidende
Vay le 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 vay le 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 vay le le le.
Bakma sakın ellere.
Bu yaman can kurban.
İki de bir şey olmuş.
Hay efeler hay.
Ay.
Baş baş.